Dediğin kadar erken çıkarsa ayıtsın. Tamam. tamam. Sen bak bir şey söyleyeyim. Sen içeridekini belayı def ettir. Def et, def et. Belayı def et. Yani... İçeride bir sorun olur gelirim ben sana yaparım. Sen ben olursun. eyvallah geride kimse yoktur ama ben ilgi kişiye talimat verdiysem benim lafım herif kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır bunlar normal birileri değil diyorum. Bakıyorum ben zaten artık onu... Niye diyor? Ya. Yani. Gelen ölümler niye orada çoğalıyor? Yani burada... Bunlar... Ya. Burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Hı hı. Gittiğim poligonla giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye... Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil kasıtlı olarak zarar değil. adil var. değil onu bak, söyleyeyim. Bak ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal Hiç insanın yapacağı değil. bir şeyi konuşuyorsun. Hayır, bir konuşuyor. şey söyleyeyim. Bak, son bir şey söyleyeyim Müsaade sadece. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birlerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağlam mı şey yapacaksın soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi? Babası camiye giderken mi? Kardeşim ya. Ne, neyin tedbirini alacaksın? Karşındaki kim olduğunu bilmezsin, Ne olduğunu Mertcan bunu çek. Savcıyı neden tehdit ettiğinizi arayarak? Ne dedi? Ne dedi? Ey, kameraya başını. Savcıyı, tehdit Savcıyı neden tehdit, tehdit ettiniz? Ne söyleyeceksiniz? Bebekleri öldürürsen, Ben buradayım ama kafalıydım. 2-3 ay oldu yani. Her de bugün bir tane çok önemli değil. Ben önemli bir süreç var. Siparişimizi yakından takip ettiğimizde Eee Bu mahkum ailelerin önemli